Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bilgisayar ee, bilgisayar hakkında gerekli ipuçları kanalımda sizin için e, gizli dosyaları gösterme ve bu dosyaları, gizli olan dosyaları gösterme nasıl yapılır diye bakacağız. Orada sildiğimiz ama kalıntılar oluyor. Bir oyun yüklüyoruz mesela, siliyoruz. Orada kalıntıları duruyor hala. Onları da oradan silersek bilgisayarımızın gördüğünüz gibi şu yerel X C'si daha da iyi olur ve performansı artar arkadaşlar. Burada ilk klasör seçenekleri diye bir şey var. Ona tıklıyoruz. Burada görünüm, gizli dosyaları göster deyip uygula diyoruz. Gördüğünüz gibi burada yerel C dediğimizde burada göremediğimiz gizli dosyalarımız ortaya çıkıyor. Mesela e, bir oyun indirdiğinizde, sildiğinizde genelde buralarda oluyor. Burada olabiliyor. Sonra burada olabiliyor. Ama en çok şurada oluyor arkadaşlar. Böyle tıkladığınızda burada App Data ve Local'da, Local Low'da ve Roaming'de olabiliyor arkadaşlar. Ee, buraya mesela ben LoL'ü yüklemiştim. Sildim ama nedense hala burada duruyor. Ben de buradan bunu siliyorum. Ve bilgisayarımın daha da rahatlamasını sağlayabiliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar.